Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle beraber enerji eşlemesi yapacağız. Üzerindeki tüm negatif enerjiyi alacağım ve seni uykuya kuş gibi hazırlayacağım. Öncelikle bu videoyu gündüz çekiyorum. Bu yüzden arkadan gelen sesler için çok üzgünüm. Fakat şu anda enerjim çok yüksek ve bunu sizlerle harcamak istiyorum. Elimde çok güzel bir dezenfektan kolonya var. Kokusu birazdan tarif edeceğim size. Cam şişe bu. İnanılmaz güzel kokuyor. Şimdi birazcık elime alacağım ve sizi bununla çok güzel bir şekilde rahatlatacağım. Ee, bunu birkaç kere koklamıştım. Kokusu e, gerçekten çok... Kargaların sesleri geliyor birazcık. Ee, bunda en sevdiğim şey kapağının çok güzel bir ses çıkarıyor olması. Ee, kokusu nasıl biliyor musunuz? Gayet tatlı, hafif odunsu, böyle amberli bir koku var, hafif limoni bir koku. Ama benim bunda en sevdiğim şey sizi alıp böyle çok huzurlu bir yere götürüyor. Şimdi birazdan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Öncelikle avuç içime döküyorum biraz. Ve şimdi bununla hazırsanız size doğru güzel bir enerji eşlemesi yapacağım. Derin bir nefes al. Ver. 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 Süpersin. Neden bu kadar çok negatif enerji taşıyorsun üzerinde? Tek tek alıyorum.
Özellikle alın ve baş kısmında çok yoğun bir negatif enerji hissediyorum. Sanırım son zamanlarda iş yerinle ilgili, arkadaşlık ilişkilerin ve ailenle ilgili negatif problemler yaşıyorsun. Ee, bunların hepsinden seni kurtaracağım. Bir kuş kadar hafif hissedeceksin kendini. Şimdi senden ricam, kendini tamamen bana bırakman, derin bir nefes al. Ver. Derin bir nefes al. Ver. Derin bir nefes al. Ver. Son kez derin bir nefes al. Ver. Üzerindeki tüm negatif enerjiyi şu anda alıp uçurdum ve senden uzaklaştırdım. Şimdi eğer karşımızdakinin negatif enerjisini alıp dağıtırsak bu etrafımızda dağınık bir şekilde kalır ve güçlü bir karakteri, güçlü bir enerjiye sahip değilsek tekrar bizim etrafımıza gelebilir. Bu yüzden elimdeki belki de benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi beş yüz on iki hertzlik ses dalgaları yayan bu inanılmaz alet. Şimdi senden ricam gözlerini kapatman ve bu ses dalgalarında ruhundaki tüm negatif enerjinin titreşerek uzaklaştığını hissetmen. Gözlerini kapat ve kendini ses dalgalarına bırak.
Şu anda çevrendeki, vücudundaki, ruhundaki, zihnindeki, bulunduğun ortamdaki tüm negatif enerji dağılmış durumda. Şimdi elimdeki bu beş yüz on iki hertzlik çelik çubukla beraber seni fiziksel olarak tüm negatifliklerden uzaklaştıracağım. Senden tek isteğim gözlerinle bu çubuğu takip et. Uykuya biraz daha yakınlaşman için gözlerinin biraz daha yorulmaya ihtiyacı var. Bu yüzden bu görmüş olduğun benim inanılmaz sevdiğim tespihle beraber birazcık seni hipnoz etmeye çalışacağım. Ee, senden tek bir ricam var. Tespihi gözlerinle takip etmen ve başka hiçbir yere odaklanmaman. Senden tek ricam bu.
Şu anda dışarıdan çok güzel ağaç sesleri geliyor. Hava birazcık rüzgarlı. Ee, bugün hatta bu aralar hava çok sıcak ve gerçekten çok nemli. Özellikle rüzgarlı havalarda dışarıya çıkıp rüzgarın keyfine bakmaya bayılıyorum. Saçlarımın uçuşması, havaya karışan çimen kokusu, toprakla bütünleşmek, ruhumun rüzgarda uçuşunu hayal etmek, saçlarımdaki o şampuan kokusunun havaya karışması, kuşların ötmesi, yaprakların birbirine değerken çıkardığı seslerin ve tüm bu güzelliklerin pozitif enerji olarak vücuduma gelmesini kabul ediyorum. Şu anda şifalanmayı, pozitif enerjiyi ve ruhumun dinlenmesini kabul ediyorum. Vücuduma temas eden her cismin, her canlının, her atomun, her hücrenin bana pozitiflik, şifa ve huzur getirmesini kabul ediyorum. Şimdi elimdeki bu kalem ucunda bir adet ışık taşıyor. Senden ricam gözlerinle bu ışığı takip etmen. Sonrasında seni huzurlu, pozitif ve çok rahat bir uykuya teslim edeceğim.
Umarım bu videonun arka planındaki sesler seni çok fazla rahatsız etmemiştir. Şimdi seni rahatlamış, pozitif enerjiyle beraber çok güzel bir uykuya yolcu ediyorum. Bu uyku vücuduna şifa, huzur, mutluluk ve bereket getirsin. Videoyu beğenmeyi unutma. İyi geceler.